Isı pompasıyla alakalı beni çok eleştirdiler. Arkadaşlar kesinlikle iyi bir teknoloji. Yani benim arabamda da var ısı pompası. Günde 50 kilometre yapan adam için, kadın için yani olmayabilir. Ama pili ölecek. Ya pili de 8 yıl garantili. Hadi bir 8 yıl geçsin de ısı pompası yok diye pili ölsün de konuşuruz yani. Ve o zamana kadar zaten pil fiyatları şey olacak. Bugün Tesla'nın pili 400 bin lira. Togg'un pili de olsun 300 bin lira. Yani 8 yıl sonra 300 bin liralık bir pil değiş. Yani çok insanları böyle şey yapıyorlar. E308'i şimdi ben yerden yere vurabilirim, tamam mı? E308'i arkadaşım almış, helal hoş olsun. Bak şimdi nasıl öldürüyorum hemen. Doğuştan elektrikli mi o araba? Pil teknolojisi ne? İşte şöyle mi? Aa, o kadar düşük mü? 50 kW batarya mı olur? Bir sürü şey söyleyip senin canını sıkabilirim. Abi o kadar güzel bir şey yaptın ki. Alacaksın, gezeceksin arabayla. Mis gibi yani. Döke doyum böyle yağ gibi gezeceksin. Böyle ağlatalım yani. <laughs> Şimdi argoya.